E, texture pack'ten dolayı arkadaşlar. Texture pack'e şey ekledim. E, Nether'ın daha aydınlık görünmesini sağlayan bir şey var. Onu ekledim. Ondan dolayı Nether birazcık böyle daha böyle parlak, aydınlık görünüyor. Daha güzel oldu benim için de. Ki video çektiğim video çok karanlık çıkar. Ondan dolayı ben de eklemek istedim. Texture Pack'i e, Discord sunucumuzda e, bulabilirsiniz arkadaşlar. Oraya bir tane Texture Pack kanalı açılacak. O kanalın içerisinde bu paketin e, direkt dosya halinde bulunacak. Oradan üzerine basıp direkt indirebileceksiniz. Eğer isterseniz tabii Discord sunucumuzda e, linki açıklamada mevcut. Buralar kazmaya devam ediyoruz. Bu ne boş yaptım öyle. Aha. Karşıya gidip şu yeşil şeyi almam lazım. O yeşil şey bizim için önemli. Bizim için daha önemli olan bir şey kuartsı biz topladık değil mi? Kuarts güçlü bir maden. Şuradan gidelim. Oo, aşağı bir düşsem var ya. Benim, yani külümüzü bulamazlar. Galiba bu uranyum. Uranyum scrap diyor. Aynen. Uranyum nasıl craft ediliyor bilmiyorum ama. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öğreniriz. Öğreniriz. Elimizdeki kazma da bayağı güçlüymüş. E, elmas kazmayla neredeyse eşdeğer yani. Bu ne? Lan Silver sen de burada da buradan da kurtulmalısın sen de. Dünyada çıkıyor, burada çıkıyor. Benim sal. Şöyle mesela gideceğim. Biraz şöyle etraf keşfedelim arkadaşlar. Sonra bir kaleye gideriz derken onu öyle bir şey bulduk. Şeyleri alalım. Şey olması gerekiyor. Bakalım. Evet doğru. Doğru bilmişim. Bunlar burada dursun. Şunlar, şunlar, bunlar ne? Rose gold herhalde. Renginden. Aynen öyle. Evet. Rose gold. Güzel ya, bunun elmas falan var. Güzel elmaları falan var. İyi de efekt veriyor. Lan Nether'da da bakır çıkmaya başlamış ha. Var ya. Bir şey demiyorum, bir şey demiyorum ya. Ne çıkmasına sağlayan da benim yani. Moddan dolayı çıkıyor. Orası ayrı mevzu. Yakında bir end'e gideriz arkadaşlar. Şöyle bir end'de de maden yaparız. Hocam ne yapıyorsunuz arkamda bana? Ha, şimdi tüm Nether'ı toplayayım mı başıma? Yok yok. Aman aman. Şu an değil, şu an değil. Bak dostum. Seninle bir derdim yok. Tamam mı? Sal beni. Hı, geber. Yandım anlam. Yandım. Yaktılar beni. Evet, etrafta gezmeye devam ediyoruz. Büyük ihtimal hiçbir şey bulamayacağım. Aha. Onyx. Kokusundan tanırım. Bir de yanlış biliyormuşum. Üf. Şunları alacağım. Büyük ihtimal bunlarla birlikte şey yapılıyordur. Uranyum craft ediliyordur. Kobalt alalım. Tut. İki parça halde. Üç alamadım, yanıyorum. Allah. Aman da amanın kimleri gelmiş. Atma onu öyle bana ama. Bak seni bir yakalarsam. Allah beni kuş edecek. Senin yakında olacağım. Dayıcım bana niye saldırıyorsun? Dur. Wow wow. Ben dostum ya. Ha, okların kendine gel gel seklerim sana. Uyuz eşek. Bizi bir sal ya, şöyle bir maden yapmaya geldik. Size bir alıp veremediğimiz yok yani bizim. Ayıptır ya. Hiç misafirperver değil ya bunlar var ya. Gerçekten. Az insan misafir, misafirperver olur ya. Şu rose gold'ları da alacağım. Bunun elmasını yapacağım arkadaşlar. Güzel bir e, güç falan veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Bunu yiyeceğiz, sonra Warden'ı kesmeye gideceğiz. Evet. E, şu an kurduğumuz modda o kadar böyle güçlü eşyalar var ki Warden bile sizi öldüremiyor. Ama işte onu yapmak için de Warden'ın setine ihtiyacınız var. Warden'ı kesebilmiş olmanız lazım. Veya katalizörlerden falan toplamamız lazım bol bol. Bayağı bir lazım olacak onlardan yani. Şöyle mesela yavaştan müsait sizi rahatsız etmeden yavaş yavaş gidebilir miyim? Ya beni bir salma ya. Gerçekten var ya, senden çektiğim kadar hiçbir şeyden çekemem. Bak iki tane oldular. Ben nereden gelmiştim? Onu da hatırlamıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Salın beni. Salın beni.
Aa. Evet, Nether macerası buraya kadarmış arkadaşlar. Uyuyalım, sabah olsun. Biraz tarlamızla uğraşalım. Ee, şunu götürüp koyacağım.
Bunu oraya koyalım. Kömür yok deme bana ya. Vallahi. Vallahi kömür yok ya. Bak kömürler bitmiş ya var ya. Kömür avına çıkmak gerek de kömürü nereden bulacağız? Problem o. Lan dur şunu koyacağım. Ee, şimdi şunu ver, bunu ver. Şu tahtayı bunu da ver. Bunları bir yakalım. Tamam, bunu, bunu burada yak. Pişiyor mu? Pişmiyormuş. Tamam. Öğrenmiş olduk. Kobaltı pişirelim burada. Başka pişirebileceğim e, şu var. Bunu pişirelim. Önce şunu atalım sonra bunu. Şimdi şuradan gelelim tekrardan. Burada quartz seti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi quartz'tan yapılıyor. Bu jade'den yapılan şeyler de var. Mesela jade on iki vuruyormuş. Jade bayağı güçlü e, silah olarak. Bu da on, bu on vuruyor. Çok bir şey değil. Çok bir şey vurmuyor. Ama bunun kazmasının şekli falan çok güzel ya. Diğerlerine göre. Quartz on dört vuruyor ama tabii ben quartz'tan yapacağım şimdi. Orası ayrı mevzu yani. Quartz'tan bir tane kılıç yapalım. Artık kılıcımız on dört vuruyor. Güzel. Bunları da büyük ihtimal bir zaman şey yaparım. Bir tane oda yaparız arkadaşlar birlikte. O odanın içerisinde bu setlerin hepsinden birer tane yapar yapar koyarız. Koleksiyon gibi. Yani güzel olabilir. Rose Gold çok güçlü değil zaten. Demirle aynı güçte sayılır. Ondan bu dursun şimdi. Bunu ellemiyoruz. Bunu zaten elma yapmakta kullanacağız. Bakalım. Envanterimize elmayı almamışız. Envanter elma burada. Hmm. on iki, on ikileri ne yapabiliriz ya? Jade'lerin eşyası çok yani güzel, gayet güzel. Bakalım. Bakalım. Önce bir tane quartz chestplate giyelim. Şimdi tungsten'de bir set. Tungsten seti daha iyi abi. Quartz seti giymem şu anlık. Dursun. Şurada dursun hatta. Jade setini yapmaya korkuyorum. Ki seti yokmuş zaten bunun. Aynen. on ikisinin yeterli düzeyde değil. Tamam ya, şu an setimiz gayet iyi. Yani.
Bu neredeyse her şeyden yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eşya. Ametist'ten yapılıyor mesela. Şimdi topazdan yapılıyor. Echo Sword var mesela. Yankı parçasından yapılıyor. on altı vuruyor ve elinize aldığında, aldığınızda hız veriyor. Tüm aletlerinde geçerli o. Biz, bizim şu anki hedefimiz şundan, şundan, bundan işte bunlardan bir tanesini yapmak olsun. Kazma yerine bunlar da gayet hızlı kırıyor yani. Onun için ben şimdi neyden yapalım? Demirden yapacağım. Demirimiz en çok en çok olan demir varmış. Bir tane blok lazım. Ardından şuna tıklıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bunun değişik bir özelliği daha var arkadaşlar. Onu da birazdan şimdi size göstereceğim. Blokların şeklini değiştirebiliyorsunuz. Parçalama işlevi görüyor bir nevi. Parçalama işlevi görüyor derken nasıl yani diyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şurada mesela taş var ya. Artık taş değil bu. Lan niye çalışmadı? Ha, bug'a girmiş. Üzerine tıkladım. Gördüğünüz gibi bakın. Şekil değiştiriyor. İkinci defa basarsam da bu sefer çakıla dönüştürüyor hepsini. Canı çok hızlı gidiyormuş lan bunun. Abo, kullanmayak bunu çok fazla. Neyi kullanarak orada deli gibi kazabiliriz? Canı yüksek olan bir kazma olması lazım bize. Hızlı da kırması lazım ki işimize yarasın. Tamam ya, kazma olarak şu an bu iyi değil aslında. Ben buna bir karar verip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kararımı verdim. Jade'den yapacağım. İki tane yapacağım hem de. Birazdan e, Netherite aramaya gideceğim. Ama e, daha doğrusu onu önümüzdeki bölüme bırakalım. Ufak bir Nether keşfi olarak geçsin bu bölüm. E, Netherite arama işlerini önümüzdeki bölüme bırakacağız. Videoyu durdurabilir miyim artık? Heh. Evet arkadaşlar, e, bugün yani Nether'da biraz böyle gezip bir şeyler toplamaya çalıştık. Pek başarılı olduğumuzu söyleyemem. Olduğu kadarıyla artık yapacak bir şey yok. Bu bölümün burada yavaştan sonuna gelelim. Önümüzdeki bölümde e, Nether'a gideceğiz ve birazcık Netherite arayacağız. Çünkü artık o masayı yapmak istiyorum. Ben yani sıkıldım artık bu eşyalarla gezmekten. O masa neredeydi? O masayı bir bulup göstereceğim size. Ondan sonra da videoyu yavaştan kapatalım.
Heh, buldum. Buldum buldum. Aha bu. Upgrade bench diye bir tane masa arkadaşlar. Demir külçesi istiyor. üç tane de demir blok istiyor. otuz tane demir lazım. Hatta otuz iki tane. otuz iki tane demir, dört tane tahta, iki tane de netherite külçesini buldun mu bitiyor artık bunun işi. Bununla çok daha güçlü, bu şu an craft edebildiklerimizden çok daha güçlü eşyalar yapılabiliyor. İşte çift taraflı savaş baltası gibi gibi bir ton eşya var. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.